Neden yaptın bunu?
Irmak bak.
Beni nasıl bir konuma düşürdüğünün farkında mısın sen?
Özür dilerim. Benim amacım sadece...
Niçin özür diliyorsun ha? Niçin? Hangisi için? Gölde beni terk ettiğin için mi?
Peki. Tut.
Hastanede yanıma gelmediğin için mi?
Atlas adını duymak istemiyorum artık.
Sahi mi?
Olaydan sonra çok kırıldım sana. Hastaneye bile gelmedin. Telefondan engelledim. Her yerden engelledim. Ulaşmak isteyen insan bir şekilde ulaşır dedim. İçimde bir yerlerde bir ses hep dedi ki, bunca engele rağmen bir yol bulacak. Sesini duyuracak, özür dileyecek. O zaman sen de diyeceksin ki Irmak bak, engelleri aşıyor. Senin için bir şeyler yapıyor. Ama yapmadım. İşte o zaman anladım. Sonra dedim ki kendime, Kardelen sen boşuna üşüyorsun.
Haklısın. Hem de çok haklısın.
Haklısın. Tek söyleyeceğim bu mu?
Atlas, sen buraları unutmuşsun.
Hayır. Unutmadım.
Yo, unutmuşsun. Eminim İstanbul'da bir dedikodu çıktığında kapanmasının arası en fazla bir gündür. Ama burada öyle değil. Burada insanlar dönüp dönüp aynı şeyleri konuşurlar, hem de aylarca. Sen kapımın önüne gelerek beni öyle bir şeyin içine soktun ki.
Ben aslında sadece...
Seni dinlemek için değil, bir şeyler söylemek için buradayım. Gelişin gidişinden çok daha fazla acıttı.
Bu gerçekten söylemek istediğin şey mi? Yani gelişin, gidişinden daha fazla acıttı. Yoksa benim canımı acıtacağını bildiğin için mi söylüyorsun?
Senin canın acır mı?
Neden acımasın?
Ne diyecektim? Hı? Ne duymak istiyordun? Hoş geldin Atlas. Ne iyi ettin de geldin. Bak buralar bıraktığın gibi. Ben bıraktığın gibiyim. Birlikte kurduğumuz hayaller bıraktığın gibi. Böyle mi söyleyecektim? Bunu mu duymak istiyordun? Eğer öyleyse kusura bakma, hayallerini yıktım.
Ödeştik mi şimdi?
Atlas, ben ne demeye ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum. Senden tek bir şey isteyeceğim.
Bir daha karşıma çıkma.
Çok mu kızgınsın?
Kızgın mı? Kızgın olsam geçer. Kırgın olsam düzelir. Öfkeli olsam diner.
O zaman
Her kış açtım ben. Açtım. Ama çok üşüdüm. Kış yüzünden sanıyordum. Meğer sana karşı soğumuşum. Buz kesmişim. Ben seni değil, sevdamın başında beklemişim. Gelişinin bir önemi olmadığını sen geldiğinde anladım. O yüzden iyi ki geldin.
Bekir'i seviyor musun?
Keşke sevebilseydim. Keşke benden hiçbir karşılık görmemesine rağmen ilgisini, sevgisini eksiltmeyen o adamı sevebilseydim. Ve keşke seni hiç sevmeseydim Atlas.